Yok yani benim istediğim şey sesimi herkese duyurmak. Yani herkes istiyorum ki sesimin var olduğundan haberdar olsun. Böyle bir şey yani.
Ne kadar yanlarında olmasalar da anne ve babaları onları Azerbaycan'dan izleyeceği için çok mutlular.
Annemiz, babamız sağ olsunlar hep destek oldular zaten.
Çok sevindiler yani.
Yani çok sevindiler duyunca da. Hayırlı haberlerle dönmemizi bekliyorlar.
Çaresizim mecbur bu veda. Kokun üzerimde gidiyorum uzaklara. Sığınıp anılara bu hasrete dayanırız elbet. Ümidimiz muradına. Sabret, sabret inci tanem, bekle beni, döneceğim mutlaka. Sabret, ağlama ne olur vazgeçme, bekle beni, döneceğim mutlaka. Sabret, sabret, sabret inci tanem, bekle beni, döneceğim mutlaka. Sabret, ağlama ne olur vazgeçme, bekle beni, döneceğim mutlaka. Sabret.
Ya nasıl seviniyordum var ya hiç kimse dönmeyecek diye. Oh. Oh. Merhaba.
Merhaba.
Kimsiniz? <laughs> Kimsiniz?
Variz, Ceyhun.
Arkadaş mısınız, kardeş?
Kardeşiz.
Ha.
Ama zaten ikiz mi?
İkiz değiliz.
Arada 4 yaş fark var.
4 yaş var.
Evet.
Kim daha büyük?
Ben.
Zaten isim söylerken onu gösterdi. İlk önce o söylesin diye. Nerelisiniz?
Azerbaycan'dan geldi, Sumgayıt'tan.
Ay ne güzel, hoş geldiniz.
Benim oradan.
Teşekkür ederim.
Ben Azerbaycanlı arkadaşlarımı çok seviyorum. Özellikle niye Azerbaycanlı?
Ya niye sadece sen seviyorsun?
Çünkü Siz de seviyorsunuz.
Biz sevmiyoruz.
Biz de.
Peki, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Ya Rabbi,
Evet, bu arada çok yakında Azerbaycan'a Yeteneksizsiniz Türkiye ile gidiyoruz. Orada çekimlerimiz var. Oradaki soydaşlarımıza buradan sesleniyoruz. Yeteneksizsiniz Türkiye çekimleri Bakü'de olacak. Yerini daha ayarlamadık.
Bir şey söyleyeceğim. Niye niye o ses?
Böyle bir karar verdik. Biz bütün Türkiye'de
O ses Türkiye gidiyor mu oraya?
O ses Türkiye'ye dikkat edersen hiç fark ettim bilmiyorum. Aylardır aynı yerde çekiliyor.
Hayır yani yarış almalar.
Yok biz dikkat ettin mi? Bak hep aynı yerde.
Seçmeleri götürüyor musun oraya?
Seçmeleri. Bu adamlar nereden geldi?
Türkiye'ye gelmiş olabilirler.
Hayır biz o Azerbaycan'da seçme yapıyoruz.
Ha oradan mı katıldınız?
Evet biz Azerbaycan'da katıldık.
tamam. Ben de üvey evlat yapıyorsun yarışmaya.
Hayır hayır biz oralara orada seçme yapıyoruz.
Tamam.
O ses Türkiye için hem de Yeteneksizsiniz Türkiye için.
Tamam. O zaman üvey evlat gibi
Kucakla yok üvey evlat değil. Kucakladık orayı Gökhan'cığım. Senin gibi sen de yarışmacıları kucaklıyorsun. Biz getiriyoruz sen alıyorsun öyle düşün.
Hayır hep Mazhar abiler alıyor artık.
Peki evet hafif hafif başlayalım. Ebru senle başlayalım. Bu arada Gökhan bir tane görüntü var birazdan yayınlayacağım. Yayınlamak zorundayım.
Çok, yapma.
Evet Seninle alakalı.
Nasıl bir şey?
Allah'ım gizli kamera falan mı?
Hayır.
Ya, ne çıkarttı acaba? Esat mı? Esat mı bir yerden bir şey çıkardı?
Gökhan gizli kamera niye kuralım sana?
Esat mı çıkardı?
Hayır seni ilgilendiren bir görüntü var.
Ha ben yokum.
Şaşıracaksın ama.
Ama ben yokum.
Seninle ilgili.
Ya var mıyım orada? Of delireceğim şimdi. Var mıyım yok muyum?
Bilemiyorum. Çok ilginç çekecek. Çok ilginç çekecek.
Allah'ım ter döküyorum şu anda.
Ay, yemin ediyorum.
Şaşıracaksın. Bak şaşıracaksın. Samimi söylüyorum. Ben çok şaşırdım. Belki senin için normaldir. Ama ben şok geçirdim.
Hadi ya.
Evet.
Benim görüntüm yok ama değil mi?
Ya beğenmezsen yayınlamayız. Burada seyrettirelim. Beğenmezsen yayınlamayız yayında.
Bu arkadaşlar ne olacak? Kızardım vallahi kızardım.
Onlar bizim kardeşimiz. Kimseye söylemeyecekler. Ya şöyle ayıp bir şey değil zaten ya.
Ha iyi tamam.
Ayıp değil yani. Kelime olarak ayıbı kullanmazsın orada.
Oh tamam.
Yok artık dersin.
Allah'ım yarabbim delireceğim şimdi.
Ay merak ettim ya.
Tamam, birazdan. Birazdan söyleyeceğim. Az sonra. Şimdi yarışmacı arkadaşlarımızla konuşalım.
Peki. Şimdi heyecandan konuşamaz.
Sonra...
Yok yok konuşurum.
Evet.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Kızar.
Biz o sırada Ebru'ya sözü verelim. Gökhan'a kadar Gökhan toparlar.
Azeri.
Tizleri kim söyledi?
İkimiz de söyledik.
Hayır, biriniz pesleri söylediniz, tizleri siz söylediniz.
Bekleri ben... Bekle, evet.
Evet. Muhteşem bir açıklık ve bayağı genişti.
Teşekkür ederim.
Sadece ikili olarak üst üste söylerken ki biriniz fazlaca name yapıyordunuz. O zaman dışarıya çıkıyordu ve uyuşma problemi vardı ama onlar toparlanacak şeyler.
Ve uyuşmuyor.
Hiçbir aksaklık yok bence. Provalarda onu birlikte halledebiliriz. Şimdi Gökhan'da Azerbaycanlı var. Siz de seyretmişsinizdir, biliyorsunuzdur.
Evet.
Yani baştan beri Acun'un hani <laughs> bolca var.
Bolca, bolca var.
Hatta değil mi? İki tane mi?
Birkaç tane var ya.
Evet, bayağı var
Belki tanıyor musunuz
Evet.
Gökhan'da.
o arkadaşı?
O arkadaşların biri Sumgayıt'tan katıldı. O da bizim arkadaşımız.
Tanıyor musunuz?
Evet, tanıyoruz.
O da dünya tatlısı bir. Siz de çok iyisiniz. Siz iki.
İsmi neydi onun?
İsmail.
Ha, İsmail tanıyor musunuz?
İsmail, evet, arkadaşımız var.
Aa.
Çok bomba bir karakter o.
Bir de ne tür şarkılar söylüyorsunuz genelde, onu çok merak ettim. Bu pop bir şarkıydı.
Fantazi müzik diyelim.
Fantazi ve pop şarkıları.
Pop, arabesk olur.
Aynen.
Peki kendi şarkılarınızı, kendi türkülerinizi söylemeyi sever misiniz mesela? Azeri şarkılarını söylemeyi sever misiniz?
Evet, tabii ki severiz.
Tabii ki seversiniz.
Tabii.
Ben çok çalışmak isterim beraber. Yani güzel de oluruz, yan yana yakışırız da.
Teşekkür ederim.
Sizin şarkılarınıza da çok fazla aşinalığım var ve bilirim. Herhalde en eski gidiş tarihim 19 yıl evvel. Daha Haydar Aliyev yaşarken ben oraya konserlere gidip geliyordum. Ve beni de kendisi çok severdi. O yüzden sizlere çok aşinayım ve çok da severim, çok da saygı duyarım. Birlikte çalışmak çok istiyorum. Şimdi siz
Bizler de sizleri severiz. Teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ederim.
iki ayrı fikir olabilir. Hadi bir fikirde birleşip bana gelin, olur mu? Genelde ikizlerde böyle şeyler olabiliyor. O diyor ki ben Hadise'ye gitmek istiyorum. Öbür diyor ki Gökhan'a, öbür diyor ki Ebru'ya falan. Benden yana kullanırsanız şansınızı çok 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 sevinirim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar.
Ne konuşuyorsunuz? Yakalandınız.
Ah!
Ya evet.
Evet.
Yakalandınız hadi.
Ne söyledin?
Evet.
<laughs>
Söyle.
Bir şey söylüyordu aynen.
Ne söyledin? Ne söyledin?
Ya bir daha çocuklar bir şaşırdı, birbirine bakıyor.
Yakaladım.
Sıkıştırma.
Evet, ne konuşuyordunuz?
Çok sevindik dönmelerine. Allah razı olsun.
Onu mu konuşuyordun?
<laughs>
He?
Hayır, inanma.
Ne? Biriniz birinize Allah razı olsun mu diyordu? Ne konuşuyordunuz?
Ya niye söyle?
Söyleme, söyleme.
Yo, mikrofonlar kaydetmiştir, ben öğreneceğim, istiyorsanız söyleyin.
Aa!
Nasıl olsa mikrofon var, oradan almıştır.
Acun isimleri konuşuyor olabilirler.
Ve isim mi konuşuyordunuz?
Jüriyle ilgili.
Evet.
Bak ya.
Ha tamam. Peki.
Evet. Evet, ben de merak ettim.
Tamam. Evet Hadise.
Ya
Ebru konuştu, onu değerlendiriyorlardı.
evet.
Tamam Hadise.
Tekrar hoş geldiniz.
Bence...
Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Ben de Azerbaycan'ı çok severim.
Azerbaycan da zaten sizleri sever.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Zaten Eurovision'da Azerbaycan'dan 12 puan almıştım. O yüzden müthiş bir histi yani. Gelin ben de size 12 puan vereyim. Beni seçin. Beraber yürüyelim bu yarışmada. Vallahi ben çok beğendim. Ne olur. Bak ben de Azerbaycan'dan hiçbir yarışmacı yok şu an. Ne olur arkadaşınıza gitmeyin. İsmail'le şöyle güzel rakip olun yani. Lütfen.
Evet. Gökhan.
Teşekkür ederim.
Ben Azerbaycanlı kardeşlerimi çok sevdim. Sesleri, ikisinin de sesleri birbirinde çok güzel. Ebru'cum da söylediği gibi o beraber söylerken ki o simetri tabii ki kaydığı zaman birazcık çok kalabalık geldi. Ama çok basit bir şekilde üstesinden gelinebilecek bir durum. Çok güzeldi. Çift sesleri söyleyen arkadaşımız da notaları birebir bastı. Çok güzeldi. Ben beraber çalışmak isterim. Azerbaycanlı kardeşlerimin o gırtlağını çok seviyorum. Beni en çok cezbeden şey o şarkı söylerkenki yaşamaları ve aşkları.
Ama bu şarkıda yoktu Gökhan. Bu şarkıda hiç yoktu.
Yok ama hissiyatları vardı o.
Tertemiz söylediler.
Ben hiç anlamadım mesela
Yani
Ama
Azerbaycan'dan geldiklerini.
katmadılar içine mesela.
Şimdi toplantı yapabilirsiniz. Buyurun.
Bizim aslında bir isim vardı aklımızda.
Ama yine de kararlaştıralım. Olabilir mi? Yani
Tabii tabii siz konuşun. Aranızda konuşun. Ha.
Gene Gökhan senin.
Karardan sonra Gökhan. Karardan sonra görüntüyü gösterin.
Ha tamam.
kararımız belli.
Belli oldu mu?
Evet.
Bizim zaten aklımızda bir isim vardı.
Peki.
O isimde kaldı.
Azerbaycanlı vardı Gökhan abi de. Azerbaycan olmadığı bir
Jüri sesi.
yani o takımda olmayan, Azerbaycanlı olmayan bir takıma gitmek istiyoruz.
Hadise diyorum.
Evet, Hadise.
Hadise diyorlar.
Kardeşler! Ya işte bu.
Evet, Hadise'nin takımına giriyorlar. Tebrik ediyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. <laughs> Süper vallahi. Siz hiç benzemiyorsunuz ama.
Bu Gökhan.
Hiç benzemiyorsunuz. Tek boylar benziyor ama. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Gökhan'ı ilgilendiren görüntülere geldi sıra. Öyle sıkıntıya sokacak gibi değil.
İnşallah
Yer Endonezya. Yer Endonezya.
hayatımda gitmedim ki.
Efendim?
Ben hiç gitmedim Endonezya'ya. Ha benim görüntüm yok ki zaten.
Şehir Jakarta. Jakarta. Bundan yaklaşık 2 hafta önce Bats diye bir club var.
Allah Allah.
Evet. Orada